Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mayın yapacağız. Ee, ben şimdi bir video çektim. Yani bu videonun aynısını çektim. Kapandı telefon. O yüzden biraz kısa şey yapacağım. Alüminyum folyonun içine barutların, yani kibritlerin ucundaki barutları parçalayıp çekiçle, bu arada kardeşim var burada. Çekiçle kırdım. Penseyle de yapabilirsiniz. Ve bu kibritlerin yanındaki o sürttüğümüz yerle bıçak veya makasla böyle kazıdım. Tozları çıktı. Ondan sonra alüminyum folyoyu böyle kare bir şekilde şöyle göstereyim. Şunun ortasına koydum. Ondan sonra o tozları da bir kağıt yardımıyla böyle şey yapıp buna koydum. Sonra üstünü buruşturdum biraz. Şöyle düz bir hale getirdim. Kapattım. Ondan sonra zaten hazır. Şimdi ben bunu düz bir şekilde şöyle şöylemesine çekiçle çekiçle vurabilir, vuracağım. Ama siz taşla da vurabilirsiniz. Bu taktiği de hem fırlamaması için hem de mesela yanlışlıkla şuraya vurdum. İki, ağırlık böyle şey olsun diye yaptım. Bunu da bu arada böyle elektrik malzemeler için böyle çekmece tarzı bir şey yaptım. Şimdi dışarı çıkacağız. Ee, çekiçle vuracağız. Gerçekten çok ses çıkıyor ve bunu kesinlikle evde denemeyin. Şimdi dışarı çıkacağım. Görüşürüz. Bay bay.
Kanca vardı.
Evet. Arkadaşlar insanların azalmasını bekliyoruz. Azaldı, şimdi vuracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Mete kulağımı kapatsana. <laughs> Hadi kulağımı kapat. Hayır, sen benim kulağımı kapat. Ellerinle kapat. Lan. Ana. Niye olmadı? Oo. Evet arkadaşlar, çok pis patladı. İlk bir vurmadım. Büyük ihtimalle yanlış şey yaptığım için ee, şu ortaya yapmadım. Şu kenarlardaydı. Hala burada barutlar. Arkadaşlar gerçekten şu an çok sıcak. Gördüğünüz gibi e, arkadaşlar niye ilk olmadığını bir daha söyleyeyim. Çünkü bu kenarlara kaçmıştı. Gördüğünüz gibi kenarlara kaçtı. O yüzden olmadı. Ama deneyimiz başarılı. Sakın bunu evde denemeyin dediğim gibi. Deneyimiz başarılı. Ee, hani bunu tarlada böyle beton bir yerde yaparsanız ve etrafına da su koymanızı tavsiye ederim. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapabildiğim kadar yaptım. Yakalayabildiğim kadar yakaladım. Hani bu eğlenmeniz için bir videoydu ve evde denemeyin çünkü kıvılcımı gördünüz.
Bu kıvılcım herhangi bir pamuğa veya tahtaya giderse, ya tahta yanmaz da hani ne bileyim bir kıvılcım yakabilir. O yüzden dışarıda betonda denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Kapıyı açıyorum.